Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yirminci mektup, ikinci makam, beşinci kelime lehül hamd.
Allahu Ekber.
Yani bütün mevcudatta sebebi medih ve sena olan kemalat O'nundur. Öyleyse hamd dahi O'na aittir. Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek methü sena O'na aittir. Çünkü sebebi medih olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medar hamd olan her şey O'nundur, O'na aittir. Evet, ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyle bütün mevcudattan daimi bir surette dergah-ı ilahiyeye giden bir ubudiyettir, bir tesbihtir, bir secdedir, bir duadır ve bir hamdü senadır ki daimi o dergaha gidiyor.
De, <clears throat> aman yarabbi ya. İşte hamdi böyle anlatırlar yani.
Allah Allah.
Yani bu hamdi böyle anlatmak ilk ve son. Bir, bir daha bundan büyük bize gelip de hamdi başka anlatamaz. İlk ve son yani. <laughs> Hamdü senayı böyle anlar Allah Allah. Aman yarabbi. Ne kadar ihsana mesel Allah ne kadar lütfetmiş ya. He yani bak Allah Allah. Lehül hamd. Ha bir de okusun da.
Beşinci kelime lehül hamd. Yani bütün mevcudatta sebebi medih ve sena olan kemalat O'nundur.
He, bütün mevzuya sebebi methi. Ne de ne, hangi mehlukta bir e, methetmeye bir sebep var ise diyelim hani adamın sesi güzel, Hafız Efendi'nin sesi güzel ama bu da ama bu sebebi medihtir yani. Da güzel sesleri insan beğenir yani bir hafızın güzel sesini. İşte o güzel sesini beğenmek değil mi sebebi methi? E Allah'ın da değil mi? E boyu güzel, değil mi efendim? Endemi güzel. Ya bu güzelliktir, buna sebep medihtir yani. O, o da Allah'ın da. Aklı güzel, değil mi? Tefekkürü güzel, ilmi güzel, o da Allah'ın. İşte ustad. Her şey güzel ama Allah'ın sebebi methi üstada bakın. Ne kadar yani ustadda ne kadar methetmeye sebepler var yani. Kahramanlığını mı dersiniz, değil mi? Ubudiyetini mi dersiniz, değil mi? İrfanını mı dersiniz, değil mi? Öyle değil mi efendim? E, ehli hikmet olur, hep bunu hep Allah'ın. E, gelelim Peygamberimize. Zaten onun başı aman, o ne demek sebep methi hele Peygamberimize bak. Allah Allah, o nasıl bir kul bak. Allah Allah. Efendim, bütün güneşler onun sayesinde yaratılmış değil mi? Sebep methi Allah'ın.
Yerler gökler onun sayesinde yaratılmış, o sebebi o da Allah. Değil mi? bin dört yüz seneden bu yana bu kadar insanların imanına, faziletine, irfanına vesile olmuş bu peygamber, o da Allah'ın. Sebep meti daha. O da Allah'ın yahu. Bu da Allah'ın yahu. Allah Allah. Sebep ne kadar güzel. Güzel bir at var. Da güzel oldu mu? Sebep nedir o? Güzel bir sebep. O da Allah'ın. Güzel bir ağaç var. Değil mi? Çok güzel bir ağaç var efendim. İşte efendim. E, o sebep o da Allah'ın. Aman yarabbi ya Allah Allah. Böyle anlatmak değil mi hesabı? Ne diyor bak da bir de okuyayım.
Bütün mevcudatta sebebi medih ve sena olan kemalat O'nundur.
E, sana da o demek, met etmiş, sana da odur. Kemalat odur. O vermiş, o şey, evet.
Öyleyse hamd dahi O'na aittir.
Tabii, çünkü o vermiş ya. He, şimdi öyle, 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 hem dahi ona ait. Yani ya, hem dahi ona aittir.
Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek methü sena O'na aittir.
Yani, yani geçmiş metiler da ezelden ebede, ebede kadar İbrahim Aleyhisselam methedilmiş, ateşe atılmış, oğlunu kurban kesmiş, misal değil mi yani böyle değil mi? Oo. Ha bunlar hepsi bak bunlar sebep, bunlar hep hep ee, efendime söyleyeyim mi? Öteki peygamber böyle yapmış, beriki peygamber böyle yapmış. İşte Cebrail budur, değil mi? Mikail şöyledir, böyledir. Hep bunlar hep Allah'ın. Öyle, öyle diyor ya, bak ezelden.
Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek methü sena O'na aittir.
Sana, sana gelecekler de ona ait, geçmişler de ona ait Allah. Ya mülk onun da maharetun ya Allah. Kimsenin bir hakkı yok ki. Allah. Evet.
Çünkü sebebi medih olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medar hamd olan her şey O'nundur, O'na ait.
Ha, medarı hem, hem de vesile olan. Medarı hem demek yani hem de vesile olan her şey ona aittir, onundur. Evet, evet. evet.
Çünkü sebebi medih olan nimet ve ihsan
Ha, nimetleri, nimet sebep metifi de bir adam sana bir kahve içiriyor, teşekkür ediyorsun, nimet değil mi? Ha, bu teşekkürler, bunlar hep Allah'a, hep Allah'a, hep, hep Allah'ın, evet. <clears throat>
ve kemal ve cemal ve medar hamd olan her şey O'nundur, O'na aittir.
Ona aittir.
Evet, ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyle Bütün mevcudattan daimi bir surette dergâh-ı ilahiyeye giden bir ubudiyettir.
Ya kadar daim işte. Ubudiyet. Her, her şey Allah'ın, her mahluk Allah'ın kulü, her mahlukun kendine mahsus ubudiyeti var, tesbihi var. Hep Allah'a gidiyor. He, yani biz tabi eşyanın lisanını anlayamıyoruz yani. Ama Allah buyuruyor daha efendim. Ne diyor? Cenab-ı Hak ne diyor Kur'an'da efendim?
Ve min şeyin illa yusabbihu bihamdihi
Ha, hamdi baka. Böyle girişini okuyor. Velakin.
velakin la tefkahune tesbih.
Oraya enteresan yani. Yani velakin, bilakin çıkıyor oradan ki sorma. Velakin la tefkehune tesbihim. Allah buyuruyor. Siz onların tesbihini anlamışsınız. Allah'ın yanında da değer Allah Allah. Ya. Eşyanın sesini, tesbihini, zikirlerini dinleyen evliyalar. Evet, o derece geldim, bir eşyanın zikrini, tesbihini dinliyorlar. Yani dinliyorlar, evet.
Evet. Ya, evet.
<laughs> Orayı okudu.
Evet. Ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyle bütün mevcudattan daimi bir surette dergâh-ı ilahiye giden bir ubudiyettir.
He, tabii. Şimdi herkesin dedi, kendine nasıl ki güneşin ubudiyeti ne yapmış? Ziyasını vermek değil mi? Yani toprağın ubudiyeti, kabiliyeti işte bu nebatatlara ana olmak. Baktık bunu hep hep Allah'a gidiyor, hep Allah'ın. Havanınki o, sularınki o, hep Allah'ın. Evet.
Bir tesbihtir,
Onlar tabi tesbih değil.
bir secdedir, bir duadır ve bir hamdü senadır ki daimi o dergaha gidiyor. Şu hakikat-ı tevhidi ispat eden bir bürhan-ı azama şöyle işaret ederiz ki, şu kainata baktığımız vakit,
Yani bu, bu cümleyi bir de okusun, buraya dikkat edin. Şu.
şu kainata, ha, bu hakikati, evet, şu hakikat-ı tevhidi,
Yok yok yok. Bu hakikaten. He he. Yani şu hakikaten dedi yani bütün metihler, senalar hep Allah'a gittiğini, işte onu izah ediyoruz yani. Onun delilini izah ediyoruz. Evet.
evet, şu hakikati tevhidi ispat eden bir bürhan-ı azama şöyle işaret ederiz ki, şu kainata baktığımız vakit, bağistan şeklinde sakfı ulvi yıldızlarla yaldızlanmış.
Heh, tevhid ispatla. Her neye el alırsa o kadar güzel tarif ediyor ki ya Allah aşkına. Yani <laughs> enteresan bir şey. Her neye heves o kadar. Şimdi bakın kainatı böyle bir tarif nasıl? Bir de okusun bakın.
Şu kainata baktığımız vakit,
Ha. Aha, aha. Ha.
bağistan şeklinde
Bu kainat böyle bağ öyle de bahçe, bağıstan şeklinde de öyle değil mi? Kainat bağıstan şeklinde. Ne gibi güzel şeyler yetiştiriyor. Öyle bir bağıstan ki ama Bu insanlar o, o bağıstanın neleri? Meyveleri de. Bu hayvanlar o bağıstanın meyveleri. Bu nebatatlar o bağıstanın meyveleri. Bu balıklar o bağıstanın meyveleri. Bir bağıstan değil ya. Bağıstan şeklinde. Heh.
Sakfı ulvi yıldızlarla yaldızlanmış.
Heh. Malum tavanı.
Tavan.
Heh.
Zemini zinetli mevcudatla şenlenmiş surette görünüyor.
Allah'a zinetli mevcudatlar. Güzel güzel bezekli mevcudatlar. Ha, evet değil mi? Ha, ha, Allah Allah. Evet.
İşte şu bağistandaki muntazam nurani ecram-ı ulviye
Ha, ha. Semavat'ta evet.
ve hikmetli ve zinetli mevcudat-ı süfliye.
Allah Allah. Allah ile konuştu ya. Bir bir de okusun burada yani.
İşte şu bağistandaki muntazam nurani ecram-ı ulviye
Ecram-ı ülviye, yani ülvi cirimler, yani ülvi yıldızlar. Ecram-ı ülviye yıldızlar. Güneşler, yıldızlar hep buraya giriyor. Sonra ha.
ve hikmetli ve zinetli mevcudat-ı süfliye.
O ha. Şimdi ora nurani böyle he, bir de hikmetli ha.
Buna hikmetli ve zinetli mevcudat-ı süfliye.
Zinetli mevcut, yani yerde olanlar. Cenab-ı Hak yerde ne yaratmışsa hep hikmete binaen yaratmıştır. Hikmetli yerde yaratılanlar. Hikmetli bir de zinetli.
Zinetli.
Hem hikmetli hep Cenab-ı Hak ne yaratmışsa o kadar güzel ki. Hiç bakın güzel olmayan bir şey yok yani, Allah Allah. Cenab-ı Hak o hoşhoşları öyle güzel yaratmış ya. Ben gördüm İstanbul'da hanım almış o hoşhoşu kuzanı hem böyle seviyor hem de gidiyor. Ulan baktım sevilecek bir şey ya. <laughs> Allah Allah. Şimdi bakın ne güzel değil yani. He, hem hikmetli hem de zinnet süfliye, süfli yani.
Ve zinetli mevcudat-ı süfliye.
Süfli yerde olanlar, ülvi semavatta olanlar. Ülvi süfli. Evet.
Umumen her biri lisan-ı mahsusu ile derler ki
He, gökteki yıldızlar, yerdeki hikmetli, zinetli mevcudatlar derler ki heh,
biz bir Kadir Zülcelal'in mucizat-ı kudretiyiz.
ya öyle diyorlar da efendim, biz bir kadir. Yani hani insan kendini daima böyle düşünse, ben bir Kadir Zülcelal'ın ne, ne yiyeyim?
Mucizat-ı kudretiyiz.
Evet bize, bize öyle öyle değil mi? Yani insan yine böyle bilse Allah Allah. Allah bundan memnun olur da sen bunu böyle bildin mi? Allah bundan memnun. Bu Allah'ı bilmek demektir yani. Bu Allah'ı bilmek, Allah bilmek, Allah'ı ayrı şekilde bir, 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 bir marifettir bu da. Allah değil mi ya tabii ya. Evet sonra
Bir Halık-ı Hakim ve bir Sani Kadir'in vahdetine şehadet ederiz.
ederiz. Her insan bunu diyebilir. Her mahluk lisan haliyle, her insan hem lisan haliyle hem lisan haliyle diye bir bilmiyor ki diyelim. Yani e, bilmiş bu ne, ne diyorsun ki bilmiş diye. Şey etmiş adam hoca şeyde vaaz ediyor ya kürsüde. He. Benim gibi bir tane amının bir tanesi çıkmış. Efendim kitabı almış, kürsüye açmış koymuş.
Demiş bile de konuşasan. E bilmeden, şimdi bile de konuşasın ya. <laughs> E bilmeden ne konuşasın ki yani? He, koymuş kitabı demiş bakmış. Bile de konuşasın. Şimdi kainat kitabı önümüzde. Kendimiz o kitaptan bir parça, bir, bir satır yazıyoruz. Okuyamıyoruz kendimizi ya. <laughs> Allah. İşte usta da öyle diyor. Gelin okuyak da öğrenek de söyleyelim diyor. Evet Allah Allah. Evet yine.
Ve şu bağistana alem içindeki küre-i arza bakıyoruz. Görüyoruz ki bir bahçe şeklinde rengarenk yüz binler süslü çiçekli nebatat tayfeleri onda serilmiş.
Allah Allah. Evet evet.
Ve çeşit çeşit yüz binler envai hayvanat onda serpilmiştir.
Ser, serpilmiş. Birisi, evet, birisi serilmiş.
Biri serilmiş.
<laughs> O hayvana Allah Allah. O böcek takımlarına bakın. Yani bakın ne enteresan, Allahu Ekber. Zorla görüyorsun, zorla görüyorsun, ayağı üzerine gidiyor yani. Bu ayaklarını yoksa oraya yakıştırmış Allah Allah aman yarabbim ya. Şimdi parmağının önüne koydum geri dönüyor. Ona göz takmış ya Allahu Ekber Allah. Her yere bakın, hele bakın. Ona <laughs> parmağını koydum geri döndü. Aman yarabbim subhanallah. Allah'ı zikrediyor. Allah'ı biliyor. Allah'ı bilmeyen hiçbir mehluk yok. Ya Allah'ı bilmeyen hiçbir mehluk yok yani. Her yere evet.
İşte şu zemin bahçesinde bütün o süslü nebatat ve zinetli hayvanat muntazam suretleriyle ve mevzun şekilleriyle ilan ediyorlar ki biz bir tek sani hakimin sanatından bir mucizesi, birer harikasıyız ve vahdaniyetin birer dellalı, birer şahidiyiz.
Evet, evet. Evet.
Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görür ki, hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki, gayet derecede alimane, hakimane, kerimane, latifane, cemilane yapılmış muhtelif suretlerde meyveleri, çiçekleri görüyoruz.
Allah Allah. Bir de okusun burayı da.
Hem
Anlaşılıyor. Anlaşılıyor yani. Bakın hem. E.
hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki, gayet derecede alimane,
Hı. Ya aliman ilmi gösteriyor. Bir.
hakimane,
Ya hikmetli yapılmış ebes değil. İki. E, ikramdır yani.
kerimane,
Niye ikram ediyor kullar? Bize ikram ediyor.
latifane, cemilane yapılmış muhtelif suretlerde meyveleri, çiçekleri görüyoruz.
Evet. Ha, ha, Cemile, ee, şimdi o kadar güzel süs veriyor ki o kirazı eline aldın mı o nasıl bir renk, Allah Allah, ufacık bir çöpü takmış oraya, Allah Allah. O çöpten içeri o kirazı o efendim içine bir kiraz neyi koyuyor, bir kiraz şeyini
Çekirdeğini koyuyor, tadını.
kiraz makinesi, makinesi değil mi?
Şu makinesi.
Yani kiraz fabrikası içine koyuyor. Her kirazın içerisinde bir kiraz fabrikası. İyi de ya Allah Allah. Efendim, iyi. Ötekine bak efendime söyleyeyim mi? Her zeytinin içerisinde bir zeytin fabrikası. Allah Allah. Aman ya bu nasıl Allah'ın büyüklüğüne bakın ya. Bunlar ya insan görür de ya Allah Allah. Renklerine bakın, öyle renk veriyor ki ta ki alasan, müşteri olasan yani. Yani, yani buna insanın gafletini izah ediyor. Tabii ülfet perişan ediyor. Ama düşündüyse daha Allah bilir ya. Efela yenzûne ilâ libile keyfe hulikat. Bu son enteresan bir ifade. Efela yenzûne ilâ ibili keyfe hulikat. Allah bilir. O, o deveye bakmaz mılar ki deve nasıl yaratılmış? Efela yenzûne ilâ keyfe hulikat. E halbuki zaman zaman söylüyoruz, Arap deveyi biniyor, sağ, sütünü sağıyor, etini yiyor. İşte, işte yükünü götürüyor ama demek ki etini yiyor bakamıyor, yükünü götürüyor bakamıyor, sağır bakamıyor. Allah Allah, bakma başka bir şey. Bu manaya bakacaksın işte. Bugünkü de son izah ediyor yani. Kiraza, zeytuna, fişneye, şuna, bu manaya bakacaksın Allah Allah. Bu manaya, evet. Bakmayı öğretiyor bize, bakma. Hayır, evet sonra.
İşte şunlar bilumum bir lisan ile ilan ederler ki biz bir Rahman-ı Zülcemal'in ve bir Rahim-i Zülkemal'in muciznuma hediyeleriyiz, hayretnuma ihsanlarıyız.
Mucize hayret, hayret getiren, hayret numara. Hayreti gösterecek yani. Evet, evet.
İşte Bağistan-ı kainattaki ecram ve mevcudat ve küre-i arz bahçesindeki nebatat ve hayvanat e ve eşcar ve nebatatın başlarındaki ezhar ve semarat nihayet derecede yüksek bir sada ile şehadet eder, ilan eder, derler ki biz bizim Halikimiz ve musavvirimiz ve bizi hediye veren Kadir-i Zülcemal, Hakim-i Bimisal, Kerim-i Pürneval, her şeye kadirdir.
Allah. Hani dersin başında dedi ya, buradan ta aşağıya kadar çıkan bir şey var dedi.
E, bir, bir ubudiyete mi, bir şeyde onu izah ediyor. Yani öyle.
Evet. Evet, ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyle bütün mevcudattan daimi bir surette dergâh-ı ilahiye giden bir ubudiyettir.
Hicretiyle işte onu izah ediyor, onu bir izah ediyor. Gidiyor ya bakın Allah Allah, enteresan. Bir okusun öyle, evet.
İşte Bağistan-ı kainattaki ecram ve mevcudat ve küre-i arz bahçesindeki nebatat ve hayvanat ve eşcar ve nebatatın başlarındaki ezhar ve semarat
İşte ha, esas çiçekler, semeret meyveler tabi malum. Ha.
nihayet derecede yüksek bir sada ile şehadet eder.
Ah işte. Allah Allah. Evet.
İlan eder, derler ki bizim Halikimiz ve Musavvirimiz ve bizi hediye veren Kadir-i Zülcemal, Hakim-i Bimisal, Kerim-i Pürneval
Ha. Kerim-i pür ne var? Kerim-i pür ne var? Yani ihsanları çok. Ne var ihsanları? Lütufları ne var yani? Verdiği nimetler pür ne var? Çok çok. Evet.
her şeye kadirdir.
Aman aman.
Hiçbir şey ona ağır gelmez. Hiçbir şey daire-i kudretinden hariç olamaz. Kudretine nispeten zerreler, yıldızlar birdir.
İşte Allah'ın kudreti bu. Ha bir zerre yaratmış, ha bütün kainat ikisi bir, ikisi bir. Bazen misal veriyor da güneş doğuyor, bütün dağları, mağları içine alıyor. E şimdi güneşin o ziyasına bakın, yani bir karıncayı içine almakla bütün küreyi içine almanın arasında onun hiçbir fark yok değil mi? Yani bir karıncayı içine alması kolaydır, bir eli değil ki yani, değil mi? Şimdi Allah'ın kudreti o yani, Allah Allah. İlmi o yani efendim.
Külli cüz'i kadar kolaydır. Cüz kül kadar kıymetlidir. En büyük, en küçük kadar kudretine nispeten rahattır. Küçük büyük kadar sanatlıdır.
Ya küçük ama senet itibariyle daha büyüktür. İşte mesela hani bir filin hortumuna bakın, bir de sivrisineğin hortumuna bakın. İçinde hortumu var. Hangisi daha senetli? <laughs> Sivrisineğin hortumu, hortumu delmek zor da. <laughs> Öbür yine burguna burguna delersen, hele bunu del bana böyle. <laughs> Allah Allah. <laughs> Küçük büyük kadar.
Küçük büyük kadar sanatlıdır. Hmm. Belki sanatça hmm. bazı küçük büyükten daha büyük.
İşte onun gibi yani. Tabii.
Bütün mazideki acayip kudreti olan vukuat şehadet eder ki,
Aha sana bir ifade. Bütün mazideki
bütün mazideki acayip kudreti olan vukuat şehadet eder ki,
bu geçmişte e, kainatı yaratılışından bu yana acayip bir kudret. Ne gibi nebatatlar, hayvanlar geldi gitti. Hazreti Adam yaratıldıktan bu yana ne kadar insanlar geldi gitti, acayip bir kudret. Yani bunlar, bunlar şehadet eder ki, evet.
o kadir-i mutlak bütün istikbaldeki acayip imkanata muktedirdir.
Ya mazi yapan, İstikbalde yapar yani. Bugünü yapan yarın da yapar yani. Allah. Dünyayı yapan ahirette yapar ya. Çiçekleri yapan cenneti de yapar ya. Güneşi yapan cehennemi de yapar ya. <laughs> Allah Allah. Evet.
Dünü getiren yarını getirdiği gibi mazi icat eden o Zat-ı Kadir istikbali dahi icat eder.
Hı, bak gördün.
Dünyayı yapan o sani hakim ahireti de yapar. Evet, mabudu bilhak yalnız o Kadir-i Zülcelal olduğu gibi mahmudu bil ıtlak yine yalnız odur.
He, Mehmud bize mütlak hamid ona Mehmud. Mehmud hem dediler yani. He, Mehmud mütlak. Mütlak hamid de dedi, Evren'in bir başka bir ifadesi. Evet.
İbadet ona mahsus olduğu gibi hamdü sena dahi ona hastır. Hiç mümkün müdür ki semavat ve arzı halk eden bir sani hakim, semavat ve arzın en mühim neticesi ve kainatın en mükemmel meyvesi olan insanları başıboş bıraksın,
Hiç olur mu hiç ya? Ha, evet.
esbab ve tesadüfe havale etsin, hikmet-i bahiresini abesiyete kalbetsin, haşa.
Yani haşa haşa. Tövbe olmaz.
Hiç mümkün müdür ki hakim, alim bir zat, bir ağacı gayet ehemmiyetle tedbir ve tasvir edip ve gayet derecede hikmetle idare ve terbiye ettiği halde o ağacın gayesi, faydası olan meyvelerine bakmayıp hmm. ehemmiyet vermesin, hırsız ellere, boş yerlere dağılsın, zayi olsun. Elbette bakmamak, ehemmiyet vermemek olamaz. Çünkü ağaca ehemmiyet vermek meyveleri içindir.
Meyvesi için. Ya Allah Allah. Barış. Kainata ehemmiyet vermiş sana bak, hep insan için. Ahirete ehemmiyet vermiş sana bak, hep insan için. Burada kalacak. He tabi. He, bilmem istesen yok sen bu şey.
Az bir şey var ama.
Az bir şey var he.
Fakat siz bilirsiniz hocam. Çok dolu biter.
Bak, tamam, tamam.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.